Doğduk doğalı Eskişehirliyiz ama sahip çıkmasını beceremedik. Sahip çıksaydık bu durumlara gelmezdi. Ne iş adamlarımız ne vatandaşımız, kimseler sahip çıkmadı. Ve takım bu duruma geldi. Bundan sonrası da çok kötü zaten. İkinci lige gidiyoruz. Geri gelmemiz çok zaten, çok zahmet. Onun için de çare yok yani. Eskiden şimşekler dedin miydi Eskişehir titrerdi. Sokaklar birbirine girer. Ama şimdi maalesef şimşekler yok oldu. Bırak Eskişehir'i, Türkiye birbirine girerdi. Şimşekler dedin miydi? Kırmızı şimşekler dedin miydi? İstanbul'daki Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş titrer. Ama şimdi yok.
Bu takımı düşürenler yazıklar olsun. Ben zamanında babamdan keçi aldım, maça geldim yani. Tellerden atlıyorduk biz. Bu mu Eskişehir'in hali? Yazıklar olsun bunları. Tamam mı? Şu takımın gelen haline bakın. 30 otobüs gidiyorduk başka yerlere. Kocaeli maçına gittik. Kafamı yardılar Kocaeliler. Eskişehir 30 otobüsle gittik. Kendi arabamızla, taşıyıcılar kooperatifinin arabasıyla gittik. Parasını ödedik yani bunları. Şimdi hani Eskişehir bu mu? Her İstanbul takımları tir tir tiril diyordu Eskişehir'den. Şimdi bir mahalle takımı, bir köy takımı yeniyor SS'i ya. Böyle SS olur mu ya?
Eskişehirspor küme düştü. Çocukluğumuzdan beri tuttuğumuz takım. Düştüğüne üzüldük. İnşallah tekrardan hak ettiği yeri yani Süper Lig'de görmeyi nasip ediyoruz yani.
Eskişehir Demirspor'un altyapı topçusuydu. Eskişehirspor'un bugünlere gelmesindeki yegane faktörlerden bir tanesi kulübün yöneticileri tarafından iyi yönetilmemesidir. Bunun karşılığında Eskişehirspor maalesef ve maalesef ikinci lig dediğimiz kulüple yüz yüze kaldı. Biliyorsunuz dün 6-3 kaybettikten sonra Altınordu'ya. Yenilgimiz, düştüğümüz tesciller. Bundan sonra ne olur? İyi bir çalışmayla, iyi bir fizibilite çalışması. Eskişehirspor şanlı günlerine, güzel mazisine tekrar kazandırırız. Biraz süreç var, biraz zamana ihtiyacı var. Kulübü iyi yönetecek yönetici arkadaşlarımız bundan sonraki yapılan, geçmişte yapılan hatalara ders alıp iyi yönetirlerse birkaç sene sonra inşallah yine kendimizi Süper Lig'de bulabiliriz. Bunun bir sürü örneği var Türkiye'de, Avrupa'da.
Umarım Eskişehirspor bu kötü günlerden en kısa zamanda kurtulur ama birinci mübessiri Eskişehirspor'u kötü yöneten yöneticilerin.
Abi şey.